Evrenin derinliklerinde hayal gücümüzü zorlayan ve bilimin sınırlarını aşan inanılmaz gök cisimleri var. Bu egzotik varlıklar kozmosun en büyük gizemlerini barındırıyor. Peki ya size bir kaşık dolusu nötron yıldızı maddesinin dünyadaki tüm dağlardan daha ağır olduğunu söylesem? İşte bu, keşfedeceğimiz olağanüstü gök cisimlerinin sadece küçük bir örneği. Yolculuğumuza evrenin en karanlık ve gizemli varlıklarıyla başlayalım. Kara delikler. Bu kozmik canavarlar o kadar yoğundur ki ışık bile onlardan kaçamaz. Düşünün, Güneşimizin kütlesinin yaklaşık 3,3 milyon katı büyüklüğünde bir kara delik, galaksimizin merkezinde sessizce oturuyor. Bu devasa kütle, etrafındaki her şeyi, hatta ışığı bile yutarak adeta kozmik bir girdap oluşturuyor. Kara deliklerin yanı sıra, nötron yıldızları da evrenin en yoğun nesneleri arasında yer alıyor. Bir şeker küpü büyüklüğündeki nötron yıldızı maddesi, dünyadaki tüm insanların ağırlığından daha fazla. Bu inanılmaz yoğunluk, yıldızların ölümünden sonra geriye kalan çekirdeklerin sıkışmasıyla oluşuyor. Nötron yıldızları o kadar hızlı dönüyor ki saniyede yüzlerce kez kendi etraflarında dönebiliyorlar. Peki ya pulsar adı verilen özel nötron yıldızlarını duydunuz mu? Bunlar uzaya düzenli aralıklarla radyo dalgaları gönderen kozmik fenerler gibi. Bu sinyaller o kadar düzenli ki ilk keşfedildiklerinde bilim insanları uzaylı medeniyetlerinden geldiğini düşünmüşlerdi. Evrenin en parlak olaylarından biri de süpernova patlamaları. Bir yıldız ömrünün sonuna geldiğinde inanılmaz bir parlaklıkla patlayarak elementleri uzaya saçıyor. Bu patlamalar o kadar güçlü ki kısa bir süre için bir galaksinin tamamından daha parlak olabiliyorlar. Düşünün, milyarlarca yıldızdan oluşan bir galaksiden daha parlak tek bir yıldız. Kuazarlar, evrenin en uzak ve en parlak nesneleri arasında yer alıyor. Bu kozmik fenerler aslında süper kütleli kara deliklerin etrafında dönen dev gaz bulutları. Öyle parlaklar ki milyarlarca ışık yılı öteden bile görülebiliyorlar. Bir kuazar, ortalama bir galaksiden 100 kat daha parlak olabilir. Magnetarlar ise evrendeki en güçlü manyetik alana sahip nesneler. Bu özel nötron yıldızlarının manyetik alanı o kadar güçlü ki, 1000 ışık yılı uzaklıktan bile kredi kartınızdaki manyetik şeridi silebilir. Tabii ki bu mesafeden bize bir zararları yok ama yakınlarında olsaydık atomlarımız bile parçalanabilirdi. Egzotik gök cisimlerinden bahsederken beyaz cüceleri unutmamak gerek. Güneş gibi yıldızların son hali olan bu nesneler dünya boyutlarında ama güneş kadar kütleye sahip olabiliyor. Yüzeylerindeki yer çekimi o kadar güçlü ki üzerinde durmaya çalışsaydınız anında 1 milyon kilo ağırlığında hissederdiniz. Son yıllarda keşfedilen en ilginç gök cisimlerinden biri de kara şimşekler.
Bunlar, süper kütleli kara deliklerin etrafında oluşan ve ışık hızına yakın hızlarda hareket eden plazma jetleri. Bu jetler, galaksiler arası uzayı aydınlatarak adeta kozmik bir fener görevi görüyor. Evrenin en soğuk yerleri de egzotik gök cisimleri arasında. Boötes boşluğu adı verilen bölge, bilinen en büyük boşluk ve sıcaklığı mutlak sıfıra çok yakın. Bu bölge o kadar büyük ki içine milyonlarca galaksi sığdırabilirsiniz. Son olarak, gezegen benzeri en ilginç gök cisimlerinden biri olan elmas gezegenlere değinelim. Bilim insanları, karbon açısından zengin bazı gezegenlerin yüksek basınç altında tamamen elmasa dönüşebileceğini düşünüyor. Düşünsenize, ayağınızın altında trilyon karatlık bir elmas. Bu olağanüstü gök cisimleri, evrenin ne kadar çeşitli ve şaşırtıcı olabileceğini gösteriyor. Her yeni keşif, kozmosun gizemlerini çözmemize yardımcı oluyor. Peki sizce henüz keşfetmediğimiz daha ne kadar egzotik gök cismi var? Belki de bir gün bugün hayal bile edemediğimiz varlıkları keşfedeceğiz. Evren keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu ve biz ancak yüzeyini kazımaya başladık.